Biliyorum, damları biliyorum. Bu sahneyi çok iyi hatırlıyorum. Sizler var mıydınız daha önceki konserimde? Şöyle bir şey var. Yani ben organizatöre dedim ki Aydın'a gitmeyelim. Evet, başka bir seçenek var. Neden? Ama bakın Haluk abiniz şunu söylüyor. Yani ben zaten çok gittim. Hani Aydın'da olmayana bu kez dedim kimse gelmez. Çünkü her gün aynı şarkılar dinlenir mi ya? Her yıl aynı şarkılar dinlenmez. Sonra Sonra şu an sahneye çıktım, baktım. Uçsuz bucaksız bir Aydın. Gerçekten şımartıldığımı anladım. Şımartıyorsunuz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şu taraftan geldik. Anneler, teyzeler gördük. Biri birine diyor ki oradan, ya bu Anadolu rock nedir? Haluk Levent Anadolu rock yapıyor ya. Oradan da diyor ki Anadolu rock nedir? Arabayla geçerken duyuyoruz. Şimdi annelere, teyzelere söyledim. Anadolu rock nedir? Evet, hemen anlatıyorum çünkü bugün bayağı bir örnekleme göreceğiz. Anadolu rock, en başta Anadolu'dan bahsedelim. Anadolu binlerce yıllık bu medeniyetler gelmiş Anadolu. Binlerce yıldır medeniyetler gelmiş. Bakın, milat aranızda öğrenci çoktur değil mi öğrenci? Çok. Hemen tarihten başlayalım. Milattan önce beş bin yılından itibaren Sümerler, ardından Akatlar, Babiller, Hattuşaşlar gelip gelip gitmişler Anadolu'ya. Bu topraklara gelmişler. <clears throat> Anadolu yukarıda Lazika İmparatorluğu kurulmuş Trabzon tarafında. Ardından Giresun'a kadar Vonalılar kurulmuş. Son tarafta hemen Ege tarafından içeriye doğru girdiğinizde Ankara'ya doğru o bölgede Hititler, Lidyalılar. Hemen sonrasında Doğu Roma İmparatorluğu gelmiş gitmiş. Ardından ardından Büyük İskenderler. Ardından Türkler tam Bizans'ın olduğu dönemde geliyor Anadolu'ya, sonra Selçuklu, Osmanlı ve Türkiye. İşte bu kadar uygarlık dünyanın hiçbir yerinde yaşanmamış. Yaşanmamış. Bu nedenle Anadolu'nun çok özel ritimleri vardır. Kuzeyden güneye kadar binlerce yıldır gelişmiş ritimleri vardır. Hatta Lazika İmparatorluğu döneminde milattan önce dört binli yıllarda mağaralarda hamsi figürleri var. Düşünebiliyor musunuz? Binlerce yıllık bir artık kültüre. Bu nedenle biz Anadolu olarak, mesela Anadolu nedir? Aramızda öğrencilerden söyleyeyim. Nereden geldik mesela? Biriniz kaldırsın ha. Evet, duyamadım ama seninki? Duyamadım. Ankara. Ankara diyor. Gel bakalım Erdi Aslan. Ankara'nın bize ritmini yap. Bak çocuk Ankara'dan geldi.
Evet, nereliyiz? <laughs> Diyarbakır mı? Kim o Diyarbakır? Sen, sen misin Diyarbakır? Al oğlum Diyarbakır. Ahey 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 ahey. Evet, nereliyiz? Yani Karadeniz. Tamam, Karadeniz. Harikasınız. Nereliyiz? Adana, Mersin, Toroslar. Hadi Yörük, Yörük. Burada Aydın'da da var. Yörükler, Yörükler, Yörükler. Daha çok örnek var. Daha çok bölge var. Çok şehir var. Yani Anadolu. Anadolu ya. Anadolu oğlum ya. Biziz yani biz. Peki Anadolu rock ne oluyor baba?